Pazarın içinden işte.
İzmir Buca'da bir kişinin farklı zamanlarda beş kadına fiziksel tacizde bulunduğu iddiası polis ekiplerini harekete geçirdi. Şüpheliyi teknik takibe alan ekiplerin çevrede yaptığı güvenlik kamerası incelemeleri ve şikayetçi kadınların ifadesi doğrultusunda tacizcinin kimliği belirlendi. Şüphelinin olayların yaşandığı Gaziler Mahallesi'nde tütün dükkanı işleten yirmi iki yaşındaki Ahmet G. olduğu ortaya çıktı. Buca İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, görüntülerdeki otomobil plakasından yola çıkarak şüpheliyi kıskıvrak yakaladı. Tacize uğrayan kadınların da Ahmet G'yi teşhis ettiği öğrenildi. Ardı ardına şikayetlerin üzerine çalışma başlatan Buca İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, zanlının eşkalini, tacize uğradığını söyleyerek şikayette bulunan bir kadının, onu bir düğünde gördüğünü söylemesiyle belirlendiği öğrenildi. Daha önceden de kasten yaralama ve cinsel saldırı suçlarından sabıkası bulunan Ahmet G., çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Şu sokak şöyle. Sen buradan otellere doğru gidiyorsun. Orada Serhat.